Evet. Kayıtlı mısınız? Ha, tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Bir insan dört beş dakika kalkar mı ya? İnsan büyük yani. Böyle sağlam kalkmaz.
Evet.
Sağ sağlam kalkar.
Tabii.
Sayın Bakanım, Türkiye Eczacılar Birliği'nin değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları ve mesai arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin altı yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılan sosyal güvenlik reformu ile üç ayrı kurumun tek çatı altında birleşmesi neticesinde sigortalılık, emeklilik ve sağlık hizmetlerinin erişiminde büyük değişiklikler yaşanmıştır. Yapılan reformun en önemli para-, parametresi kuşkusuz genel sağlık sigortası uygulamasıdır. Reformdan önce sigortalılar sadece mensup oldukları sosyal güvenlik kuruluşunun verdiği sağlık hizmetlerine yararlanmaktayken ilaçlara erişimde üç kurum arasında farklı uygulamalar bulunmaktaydı. S S K'lı olanlar kendi hastanelerinde bulunan eczanelerden, Bağkur ve emekli sandığına tabi olanlar ise kendi kurumları tarafından sözleşme imzalanan belli eczanelerden ilaçlarına kavuşabiliyor ve uygulamalar maalesef uzun ilaç kuyruklarına ve birçok mağduriyete neden oluyordu. Genel sağlık sigortası sistemi ile sağlık hizmetleri ve ilaca erişimde eşitlik ilkesi çerçevesinde istenilen eczaneden ilaca erişim sağlanarak mağduriyetler ve uzun kuyruklar tarihe karışmıştır. Sayın Bakanımızın yönetiminde ve Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle genel sağlık sigortası sistemimiz her geçen gün daha güçlenmekte ve sağlık hizmetlerine vatandaşlarımız daha da kolay erişmektedir. İçerisinde bulunduğumuz ve tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi sürecinde güçlü bir sağlık sistemi ve ilaçlara kolay erişimin kritik önemi bir kez daha teyit edilmiştir. Güçlü sağlık sistemindeki önemli bileşenlerden biri de yedi gün yirmi dört saat kesintisiz hizmet sunan eczacılarımızdır. Sosyal Güvenlik Kurumu olarak eczacılarımızı sadece sağlık hizmet sunucusu olarak görmeyip bunun ötesinde aynı hedefe odaklanmış bir paydaş olarak görüyoruz. Karşılıklı iletişim ve koordinasyon ile birlikte ortak hedeflerimizi gerçekleştirdik, gerçekleştirmeye devam edeceğiz.
Sosyal Güvenlik Kurumu olarak iki bin sekiz yılından itibaren eczacılarımızın tems-, temsilcisi olan Türkiye Eczacılar Birliği ile protokol anlaşması gerçekleştirdik. Yine önümüzdeki dört yıllık dönemde birlikte yapacağımız çalışmalara zemin hazırlayacak olan pro-, protokol görüşmelerimizi tamamladık. Bugün Sayın Bakanımızın huzurunda imzalayacağımız protokolümüzün öncelikle vatandaşlarımıza, tüm eczacılarımıza ve kurumumuza hayırlı olmasını diliyorum. Bu vesileyle yaşadığımız pandemi sürecinde sağlık çalışanlarımız, eczacılarımız ve kurum çalışanlarımız başta olmak üzere hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Göstermiş oldukları fedakarlıktan dolayı tüm sağlık mensuplarına teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun değerli yöneticileri, tüm dünya ile birlikte zor bir süreçten geçiyoruz. Covid on dokuz pandemisi hepimizin hayatını son derece derinden etkilemiş bir vaziyette. Bu pandemi sürecinin kahramanları elbette sağlık çalışanlarıdır. Üzülerek ifade etmeliyiz ki bu süreçte on bir meslektaşımızı ve iki eczane çalışanımızı maalesef kaybettik. Bu mücadelede yaşamını yitiren tüm sağlık çalışanlarını bir kez daha saygıyla, minnetle anıyorum. Eczacılar olarak bizler Covid on dokuz pandemisine karşı en baştan itibaren ön saflarda, e, bir mücadele veriyoruz ve önemli bir kamu hizmeti görevi üstlendiğimizi düşünüyoruz. Sağlık sisteminin yükünün hafifletilmesine eczacılarımız önemli katkılarda bulundular. Bu süreçte vatandaşın en kolay ulaşabildiği sağlık danışma merkezleri oldu eczanelerimiz. Birinci basamak sağlık kuruluşları bağlamında. Yurdumuzun dört bir köşesinde milletimize kesintisiz sağlık ve ilaç hizmeti veren meslektaşlarımıza bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Vatandaşlarımızın ilaca erişimi, hastaların ilaçlarını rahatlıkla eczanelerden alabilmeleri açısından birliğimiz ve Sosyal Güvenlik Kurumumuzla belirli periyotlarla, e, imzaladığımız protokollerin elbette önemi son derece büyük. İki, en son iki bin on altı yılında imzaladığımız protokolle birlikte dört yıllık bir süreci bağlamıştık. iki bin yirmi yılının Mart ayında protokol sürecimiz doldu. Ancak pandemi dolayısıyla görüşmelere bir süre ara vermek zorunda kaldık.
Normalleşme adımları ile birlikte görüşmelere yeniden başladık ve nihayete erdirdik. Meslektaşlarımıza ve vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikle bu süreçte gösterdikleri çaba, nezaket ve anlayış için Sayın Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Zehra Zümrüt Selçuk'a, Kurum Başkan Vekilimiz Sayın İsmail Yılmaz'a, e, Sosyal e, Güvenlik Kurumu e, G S S Genel Müdürümüz Sayın Mustafa Özderyol'a ve diğer bürokratlarımıza, Türk Eczacılar Birliği Merkez Heyeti'ndeki çalışma arkadaşlarıma ve protokol komisyonumuza çok teşekkür ediyorum. S G K protokolü vatandaşlarımız kadar meslektaşlarımızın ekonomik refahı açısından da son derece önemli. Ülkemizin olağanüstü süreçlerden geçtiğini biliyoruz ve bu protokol olağanüstü koşullar altında imzalandı. Bunun da farkındayız. Türk Eczacıları Birliği olarak böyle bir dönemde vatandaşımızın ilaca ulaşamama riskini gözeterek üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirdiğimiz inancındayız. Umuyoruz ve inanıyoruz ki pandemi atlatıldıktan sonra ilerleyen süreçlerde eczane ekonomilerini güçlendirecek, eczacıyı koruyacak, eczacıları koruyacak adımlar atılacaktır. Bu bakımdan önemsediğimiz bir diğer konu ise Sosyal Güvenlik Kurumu ile yaptığımız protokollerin yanında hiç değişmeyen ilaç fiyat kararnamesinin artık değişme talebidir. iki bin dört yılından beri bir kez revizyon gören ilaç fiyat kararnamesi iki bin sekiz yılından bu yana hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Yani burada ilaç fiyat kararnamesindeki eczacı kar oranları ve kademelerin iyileştirilmesi noktasında bir değişiklik bekliyoruz Sayın Sağlık Bakanımızdan ve bu noktada bıçağın kemiğe dayandığını da bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çünkü eczanelerimizin finansal sürdürülebilirliği vatandaşımızın ilaca ulaşması bakımından son derece önemlidir. Ve verilen hizmetin ekonomik kaygılardan uzak, nitelikli ve kesintisiz verilmesinde yarar vardır. Çünkü burada sunduğumuz hizmet ilaç ve sağlık danışmanlığı hizmetidir aynı zamanda. Bu nedenle ilaç fiyat kararnamesinde düzenleme yapılması elzemdir.
Bu düşüncelerle Sağlık Bakanlığımızdan da ilaç fiyat kararnamesinin acilen güncellenmesi hususunda beklenti içerisinde olduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum. Yine biraz önce söylediğim gibi bu süreçte Sayın Bakanımızın yaklaşımları protokolün imzalanması noktasında önemli katkı sunmuştur. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum ve tüm vatandaşlarımıza, eczacılarımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Başkan, değerli eczacılarımız, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları. Öncelikle Türk Eczacılar Birliği ile imzalanacak bu protokol töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Ayrıca bugün bildiğiniz gibi yirmi beş Eylül Dünya Eczacılar Günü ve tüm eczacılarımızın da bir kez daha Dünya Eczacılar Günü'nde kutluyorum. Bugün imzalayacağımız bu protokolün de bu anlamlı günde hayırlı olmasını diliyorum. Değerli konuklar, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de etkisi altında alan kovid on dokuz salgını ile topyekün bir mücadele içindeyiz. Salgın bize sağlığın değerini ve sağlık sisteminin değerini en çarpıcı şekilde hatırlattı. Genel sağlık sigortası reformunun da ne kadar yerinde ve doğru bir adım olduğunu da bir kez daha anladık. Sağlık sistemi ve hizmetleri konusunda dünyada çok az ülkenin başarabildiği gurur verici bir başarı hikayemiz var Türkiye'de. Bugün birçok gelişmiş ülkede dahi olmayan hizmet kalitesini ve güvencesini vatandaşlarımıza sağlık alanında sunmaktayız. Sosyal güvenlik sisteminde yaptığımız iyileştirmelerle hiçbir vatandaşımızı dışarıda bırakmayan bir sağlık sigortası sistemine sahibiz ve vatandaşlarımıza sunduğumuz sağlık paketimiz kapsayıcı olduğu kadar zengin içeriğiyle de öne çıkmakta. Sosyal güvencesi olmayanlar, bakmakla yükümlü oldukları aile fertleri de dahil kendilerine sağlık hizmetlerinden yararlanmaları için ödemeleri gereken miktar aylık sadece seksen sekiz lira yirmi dokuz kuruş. Belirli bir düzeyin altında geliri olanların da bu primini biz devlet olarak ödemekteyiz ve dolayısıyla da onlara da sağlık güvencesi sağlamaktayız. Dünyada bu kadar düşük maliyetle, bu kadar kapsamlı sağlık hizmeti sunan başka bir kamu ya da özel sigorta sistemi olmadığını da altını çizmek isterim. Bunun adına biz saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ifadesiyle Türk mucizesi diyoruz. Dolayısıyla biz bugün burada hem salgın döneminde bir protokolü bağıtlamış oluyoruz hem de aynı zamanda genel sağlık sigortacılık sistemimizin ne kadar güçlü olduğunu da bir kez daha altını çizmek isterim. Hükümet olarak milletimizin kovid on dokuz salgınından etkilenmemesi için her türlü tedbiri aldık, almaya da devam ediyoruz. Nitekim salgın ile mücadelede Türkiye diğer ülkelerle kıyaslandığında daha iyi durumda olduğunu da hepimiz için aşikar.
Dünya Sağlık Örgütü dahil olmak üzere ulusal ve uluslararası tüm kurum, kuruluşlar ve gözlemciler de bunu kabul etmekte. Biz de Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak toplumun her kesimini ilgilendiren hayati konularda görev ve sorumluluklar taşımaktayız. Türkiye nüfusunun tamamına, her haneye, her aileye, her bireye çeşitli şekillerde dokunan bir bakanlığız. Dolayısıyla da koronavirüs salgınının vatandaşlarımızın yaşamlar üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak için bakanlık olarak pandemi ve salgının başladığı ilk günden itibaren sosyal koruma kalkanı altında etap etap birçok uygulamayı, programı hayata geçirdik. Bu çerçevede aldığımız tedbirleri çalışma hayatı, sosyal güvenlik, sosyal yardımlar ve sosyal hizmetler olmak üzere dört ana başlık altında topluyoruz. Ve toplumun tüm kesimlerine yönelik bu uygulamalarla bireyden aileye, aileden topluma uzanan tüm süreçteki vatandaşlarımızı kapsıyoruz. Dolayısıyla kovid on dokuzdan etkilenen herkese, tüm toplum kesimlerine yönelik tedbirler aldık ve salgın dönemini olabilecek en az hasarla atlatmayı ve sonrasında kaldığımız yerden daha güçlü bir şekilde devam etmeyi hedefliyoruz. Mart ayından bugüne kovid on dokuzla mücadele kapsamında bakanlık olarak sağladığımız yardım ve desteklerin toplam tutarı otuz beş milyar lirayı, e, aşma, aştı şu anda ve yine son on sekiz yılda sağlık sistemimize yaptığımız yatırımların, özellikle genel sağlık sigortası başta olmak üzere gerçekleştirdiğimiz sosyal güvenlik reformunun faydalarını da biz aslında bu salgın döneminde bir kez daha tecrübe ettik. kovid on dokuz salgının ülkemizde etkisini göstermeye başlamasıyla birlikte vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerine erişimde bir kesinti olmaması için çeşitli tedbirleri hızla devreye aldık. Kronik hastalarımızın bir Ocak ve sonrasında süresi dolan sağlık raporları ve reçetelerinin geçerlilik süresini uzattık. Raporları sona eren kronik hastalarımızın herhangi bir mağduriyet yaşamamasını, yaşamasını böylece engelledik. Yine daha önce bir aylık verilen ilaçların üç aylık olarak verilmesini imkan tanıdık. Ee, kovid on dokuz teşhisiyle yatarak tedavi gören hastalarımızın bakım hizmetleri hastaneler için yüksek maliyet oluşturmaktaydı ve bakım hizmetlerini bu anlamda kovid on dokuz, e, bakım hizmetlerini geri ödeme kapsamına aldık ve her hasta için hizmet veren hastanelerimize de bu anlamda günlük ödemelerimizi yapamak, yapmaktayız. Yine sağlık uygulama tebliğinde yapılan düzenleme ile karşılanan yoğun bakım tedavi ücretlerimizi de iki katına çıkardık. Yoğun bakımdaki kovid on dokuz hastalarımızın tedavisinde kullanılan ilaçları da bu süreçte geri ödeme listesine aldık. Dolayısıyla salgın sürecinde de vatandaşlarımızın sağlık hizmetinden kesintisiz olarak yararlanabilmesi ve ilaç temininin aksamamasını hedeflemekteyiz. Engelli aylığı alan ve evde bakım yardımından yararlanan engellilerimizin de bir Ocak iki bin yirmi tarihi ve sonrasında süresi dolan raporluk, raporlarının geçerlilik süresini uzattık bu süreçte.
Kıymetli misafirlerimiz, bugün Dünya Eczacılar Günü ve eczacılarımız özellikle salgında sürdürdüğümüz bu mücadelede diğer sağlık çalışanlarımız gibi en ön cephede yer almakta ve eczacılarımız pek çok kurum ve kuruluşta da kritik, kritik görevler üstlenmekte. Ben öncelikle bu salgın sürecinde hayatını kaybeden tüm eczacılarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim bir daha böyle salgınlar, böyle e, üzüntüler yaşatmasın milletimize. İçinde bulunduğumuz bu zorlu süreçte eczacılarımız vatandaşla hizmet için birebir temas içindeydiler. Sahada en ön safhada özveriyle çalışan tüm eczacılarımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. E, hayat, e, bu anlamda eczacılarımızı biz sadece bir e, sağlık çalışanı veya bizim bir, bir kendi namına çalışan değil, aynı zamanda bizim sahadaki sağlık danışmanlarımız, e, en önemli e, bizim sağlık sistemimizi e, ortaya koyan, e, danışmanlık hizmeti de veren kişiler olarak da görmekteyiz. Hekimlerimizin, eczacılarımızın ve kamunun ortak çalışma ve işbirliğinin bir neticesi oldu aslında bu genel sağlık sigortasında yakaladığımız bu başarı. Ve eczacılarımız da bu anlamda bizim için çok önemli bir paydaş. Eczacılarımızın, vatandaşlarımızın ilaçlarını doğru ve bilinçli kullanmaları noktasında hayati bir halk sağlığı hizmeti sunmaktalar. Sadece ilaç vermekle kalmıyorlar. Halkımızın temel sağlık konularında bilgilendirmeleri konusunda da ilk basamak işlevi görüyor eczacılarımız. Dolayısıyla eczacılarımızla halkımıza kaliteli, güvenilir ve erişilebilir sağlık hizmeti sunma noktasında ortak bir paydada buluşmaktayız. Biz sağlık güven, aynı zamanda biz Sosyal Güvenlik Kurumu olarak da kamu kaynaklarını halkımızın sağlığı için en etkin şekilde seferber etmekteyiz. Eczacılarımız da bu noktada mesleki birikimlerini ve emeklerini ortaya koymaktalar. Dolayısıyla vatandaşlarımızın memnuniyet düzeyini en üst seviyede tutmanın sırrı da işte bu anlamda hem Sosyal Güvenlik Kurumu hem de eczacılarımız arasındaki bu yakalanan güçlü işbirliğinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla S G K ile eczacı ilişkisi bir müşteri ilişkisi değil aslında. Kamu sağlık hizmeti sunan paydaşlar arasında bir görev paylaşımı. Dolayısıyla aynı zamanda eczacılarımız bizim vatandaşlarımızla sağlık konusundaki temas noktalarımızdan biri ve bugün sözleşmeli olduğumuz toplam yirmi altı bin beş yüz seksen altı eczane aracılığıyla vatandaşlarımıza çok önemli bir hizmet sunmaktayız ve aylık ort-, aylık olarak ortalama otuz milyonun üzerinde reçeteye işlem yapmaktayız. iki bin on ikide eczanelere ödediğimiz reçete hizmet bedeli altmış sekiz milyon civarındayken bugün geçtiğimiz yıl iki bin on dokuzda bu rakam dört yüz on milyonu aşmış durumda. Yine ilaç harcamalarına baktığımız zaman tüm S G K sağlık harcamaları içindeki payının iki bin on ikilerde yüzde otuz iki civarında olduğunu görürken bugün iki bin yirmide yüzde otuz altılarda bir, e, ilaç harcamalarının tüm S G K sağlık harcamalarındaki içindeki payını görmekteyiz.
Bedeli ödenen, yani geri ödemeye alınan ilaç sayımız iki binli yıllarda üç bin dokuz yüz seksen altı iken bugün iki kattan da daha fazla artarak sekiz bin yedi yüz kırk sekiz ilaç geri ödeme sistemimizde. Bu kadar yüksek sayıdaki ilacı geri ödeme sistemimize alan kamu alanında, kamu sağlık sigorta sisteminde dünyadaki gözde ülkelerden biri olduğumuzu da bir kez daha ifade etmek isterim. Aynı zamanda tıbbi malzemede de geri ödeme uygulamasında bugün rakamımız dört bin sekiz yüz otuz üçe ulaşmış durumda. Biz en son, e, size bu konuda da yeni aldığımız bir kararı da açıklamak isterim. Geri ödemelik toplam ilaç sayımız son aldığımız rakamlarla beraber sekiz bin sekiz yüz on üçe de çıkmış olacak. Dolayısıyla biz vatandaşımızın sağlığı bizim için her zaman birinci öncelik oldu. Olmaya da devam edecek. Tabii ki ilaç hizmetlerimizin de vatandaşlarımıza kaliteli ve eksiksiz, eksiksiz şekilde sunulması, sözleşmeli eczanelerimizin de bu alandaki katkıları ve hassasiyetleriyle mümkün. Bir yandan vatandaşlarımıza sunduğumuz sağlık hizmetinin kapsamını genişletirken diğer taraftan da teknoloji çağının bir gereği olarak bu hizmetlere ilişkin iş ve işlemleri de internet ortamına taşımayı önemsiyoruz. Eczacılarımız ve diğer sağlık hizmeti sunucuları vatandaşlarımıza sundukları sağlık hizmetlerini kendi bünyemizde geliştirdiğimiz elektronik sağlık uygulamaları üzerinden artık S G K'ya fatura edebiliyorlar. Medula eczane sistemi sayesinde de yirmi dört saat kesintisiz hizmet sunmaktayız. Ve demin aylık rakamı belirtmiştim. Yılda da yaklaşık dört yüz on beş milyon reçetenin işlemlerini bu sistem üzerinden yapıyoruz. Bu çok önemli bir rakam. dört yüz on beş milyon reçetenin işlemlerini biz Medula eczane sistemi üzerinden yapmaktayız. Bizim için başarının en önemli göstergelerinden biri de gerek ilaç geri ödeme sayısını arttırmamızla beraber aynı zamanda biz sosyal güvenlik sistemimizin sürdürülebilirliğini de çok önemsiyoruz. Bu noktada mali bünyesi daha güçlü, aktüeryel dengeleri daha sağlam bir sosyal güvenlik sistemi içinde her gün çalışmaktayız. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumumuz iki bin yetmiş bire kadar aktüeryel hesaplarını yapan ve hiçbir şekilde mali açıdan risk oluşturmayan bir yapıya kavuşmuş durumda. Bizim kurum olarak amacımız sosyal sigortacılık ilkelerine dayalı, daha etkin, daha adil, kolay erişilebilir ve aktüeryel ve mali açıdan sürdürülebilir ve kapsamlı bir sistem ortaya koyabilmek ve bunları da sizlerin desteği ve katkısı ile sürdürebileceğimize inancımız tam. Bizler eczacılarımızı demin de belirttiğim gibi sağlık sistemimizin ve bakanlığımızın sosyal güvenlik hizmetlerinin önemli bir ayağı olarak görmekteyiz. Ve yedi gün yirmi dört saat verdiğiniz hizmetlerle bizim vazgeçilmez paydaşlarımızdan birisisiniz.
Hiç şüphe yok ki sağlık hizmetlerinin aksamadan yürütülmesi aslında hepimizin insana verdiğimizin önemin bir göstergesi. Bu anlamda sizlerin ilaç tedarik hizmetini kesintisiz ve her türlü ihtiyacı cevap verecek şekilde yürütmesi çok büyük bir önem arz etmekte. Ve hükümetimiz ve bakanlığımız adına vatandaşlarımızın sağlık ve ilaç hizmetleri ile ilgili mağduriyet yaşamamaları konusunda çok hassas olduğumuzda bir kez daha belirtmek isterim. Esasen biz Türk Eczacılar Birliği ile protokol gelişmelerine bir süre önce başladık. Fakat pandemi salgın sebebiyle, kovid on dokuz salgın sebebiyle müzakerelere bir süre ara vermek durumunda kalmıştık. Dolayısıyla T E B ile anlaşarak, e, mevcut protokolü bu süre zarfında uzattık ve tekrar, e, Temmuz sonu itibariyle Ağustos başında tekrar görüşmelere başladık. Çünkü istiyorduk ki vatandaşlarımızın eczanelerden ilaç almalarında hem T E B olarak hem de biz bakanlık olarak bir an bile kesintiye uğramamaları bizim için önemliydi. Ve yaptığımız toplantılar ve müzakereler sonucu itibariyle bugün anlaşmaya vardık. Bugün inşallah tarafların, yani hem T E B'in hem S G K'nın protokole imzalamalarına şahit olacağız. Bizler hükümet olarak anlaşmalarımızı, protokollerimizi, sözleşmelerimizi ve diğer tüm, e, düzenlemelerimizi mutlaka sosyal taraflarla, ortaklarımızla, paydaşlarımızla mutabakatla sağlamayı önemsiyoruz. Bu anlamda S G K ile Türk Eczacılar Birliği arasındaki yapıcı diyalog ve iletişim de çok önemli. Ben bu süreçteki bütün, e, paydaşların, ortak sosyal taraflarımızın anlayışı, nezaketi için ben de bir kez daha teşekkür etmek isterim. Yeni protokol bir Ekim iki bin yirmi tarihinde yürürlüğe girecek ve dört yıl süreyle geçerli olacak. Eczanelerle beraber biz hem reçete hizmet bedelini hem de iskonto bedellerini konuştuk. Yeni pro-, yeni protokolümüzdeki baremler, iskonto oranları ve reçete başına hizmet bedelleri, e, belirlendi. Ve bu sene ilk defa olarak biz, e, eczacı başı düşen, e, oranları da hesapladık. Dolayısıyla yeni dönemde daha adil bir sisteme kavuşacağımıza da inanıyoruz. Baremleri ortak hale getirdik hem iskonto için hem de reçete hizmet bedelleri için. İşte bu düzenlemeler sonucunda eczanelere yıllık iki yüz otuz beş milyon liraya ulaşmasını beklediğimiz bir iyileştirme sağladık. Ve bunu da yaparken yine temel hedefimiz, ben burada Türk Eczacılar Birliği'ne, Birliği ile beraber ortak hedefimiz bu. Ee, küçük ve orta ölçekli eczacılarımızı daha fazla korumak, onları desteklemek amacıyla sosyal adalete uygun bir protokolü sağlamayı hedefledik ve bu anlamda da bunu sağladığımızı umuyoruz. Ayrıca yani dolayısıyla da düşük cirolu eczanelerimiz başta olmak üzere tüm eczacılarımızın hiçbir kimsenin mağdur olmadığı bir mutabakata vardık. Ee, dolayısıyla mevcut protokolümüzde yetmiş altı ana madde, yüz on alt madde olmak üzere toplam yüz seksen altı madde var. Yeni protokolümüz ile genel sağlık sigortası kapsamında sağlık güvencesi sunduğumuz tüm vatandaşlarımızın kesintisiz bir şekilde en iyi şartlarda ilaç almalarını da bu şekilde temin ettik. Bu noktada ben Türk Eczacı Birliği Başkanımız nezdinde Tüm eczacılarımıza özverili çalışmaları için teşekkür ediyorum. Her biriniz bu süreçte, salgın sürecinde çok destek verdiniz. Bu protokol sürecinde destek veren arkadaşlarımıza da bir kez daha teşekkürlerimi sunmak isterim. Türk Eczacı Birliği altmış dört yıldır olduğu gibi kamu kurumu titizliğiyle kendi sahasındaki kıymetli hizmetleri sürdürüyor. Ve ben bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken bu protokolün eczacılarımız başta olmak üzere sağlık ve sosyal güvenlik sistemimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
S B K bazen Türkiye'yi binasına araç yollayabiliriz.
Adam ne adamlar var işte işte. Biz bunu kayıt altına almadık. Ya ya şimdi ya. Tamam dağılıyorlar mı? Artık alacak bir şey yok. Geçti.